B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de Perşembe akışı tüm hızıyla sürüyor. Şu an saat on bir yirmi dört. Piyasalar sakin gibi görünse de grafiklerin altında ciddi bir hareket var. Kripto nokta News'de yer alan yazıda Zcash cephesinde önemli bir teknik seviyenin kaybedildiği anlatılıyor. Uzun süredir tutunan ana trend çizgisi aşağı kırılmış durumda. Ve bu da fiyatın iki yüz dolar bölgesine doğru geri çekilme riskini arttırıyor. Kısaca özetleyelim. Alıcıların gücü zayıflarken satıcılar daha cesur. Bu tarz kırılımlar genelde kısa vadeli traderları temkinli olmaya iterken uzun vadede bakanlar için de sabır testine dönüşüyor. Zcash özelinde konuşursak hacim toparlanmadan kalıcı bir dönüş sinyali görmek zor. Yani mesele sadece fiyat değil, piyasaya giren enerjinin gücü. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayın evreninde bunları sakin sakin konuşuyoruz. Sen bu tabloda ne yapardın? Geri çekilmeleri fırsat olarak mı görürdün? Yoksa kenarda beklemek mi daha mantıklı sence? Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Dans ve elektronik dokunuşlarla yayına devam ediyoruz. BlockTube nokta T V'de kal.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Hit play.